Evet sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Yılın oyunu Expedition 33 artık Türkçe. Ben de tekrardan Expedition 33 yılın oyunu olmuşken bu oyunda en iyi size farm noktalarına, en iyi kaynakları farmlayabileceğiniz noktaları göstermek istiyorum. Oyunun popülaritesi tekrar arttı. Olur da oyunu oynamak isteyen, tekrardan bir şans vermek isteyen birileri olursa ve eşya farmlamak isterse bu videoyu rehber olarak alabilir. O zaman çok vakit kaybetmeden hemen bölgeleri size göstermeye başlayayım. Şimdi ilk bölgemiz hikaye gereği bu karlı bölgeyi geçtikten sonra oluyor. Buradaki farm noktalarının hepsi bu arada Act 2 ve sonrası için sizlere öneriyorum. Haberiniz olsun. Act 1'deyseniz yani oyun 3 aşamalı hikaye anlatısına sahip. İşte giriş, gelişme, sonuç gibi düşünün bunları. Eğer giriş kısmındaysanız oyunun keyfini çıkartın sadece. Herhangi bir şey farmlamanıza gerek yok. Rahat rahat oynayın. İkinci perdeye geçtikten sonra ise farm yapabilirsiniz artık yavaş yavaş. Şimdi bu ilk farm noktamız bu karlı noktadan çıktıktan sonra şöyle sola doğru geliyorsunuz. Komple böyle sola dönüyoruz. Burada bakın böyle bir Gestral kalıntıları falan var. Ki burada önümüzde Gestral Beach var. Burada bir platforming mini game'i var. Platforming challenge'ı var. %100 başarım yapmak istiyorsanız buradaki şeylerin hepsini yapmanız gerekiyor. Challenge'ların hepsini yapmanız gerekiyor. Neyse. Bizim ilk farm noktamız burası. Bakın burada bir tane beyaz bir buz golemi var gördüğünüz üzere. Yani buz golemi mi desek? İngilizce'de Ice Stalactite diye geçiyor bu düşmanların. Şimdi buna gelelim. Şöyle bir R1'e basarak bunları savaşa çekelim hızlıca. Bir saniye. Müzikleri biraz kısayım. Aynen. Tamam. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Benim karakterlerimin hepsi 99 seviye olduğu için yani bunları böyle bu kadar son seviye olmuş karakterlerle göstermek pek doğru değil. Ama ben size sadece bölgeleri göstereyim. Düşmanları yenebileceğinizi düşünüyorum. O kadar zor düşmanlar değiller. Şimdi ben buradaki düşmanların hepsine tek atacağım tabii ki de normal olarak.
Evet, bu bölgede hiç hasar almazsanız 72.000 XP alıyorsunuz. Eğer hasar alırsanız bu 30.000'lere kadar düşüyor. Fakat önemli değil. Act 2'ye yeni başlamış birisi için bu XP miktarı da gayet iyi. Bu noktada şöyle takribi olarak 30 belki 40 seviye olursanız size çok işinize gelir 30.000 XP, 70.000 XP almak. Aynı zamanda da buradan her bir bu düşmanları öldürdüğümüzde şaşalı kroma katalizörü oluyoruz. Bunun İngilizcesi Gradient Chroma, yok pardon. Bunun İngilizcesi Resplendent Chroma Catalyst. Burada hem başlangıç seviyesi için Act 2'ye yeni geçtikten sonra hızlıca XP ve de upgrade eşyası farmlayabilirsiniz. Bu upgrade eşyası notlarıma bakıyorum. Silahlarınızı artı 19'a kadar basmanızı sağlayacak olan materyal. Şimdi bir sonraki noktaya geçelim. Evet sevgili dostlar, bir sonraki noktaya geçmenizi ben sizin Act 3'te öneriyorum. Act 3'e kadar şahsen oraya gitmenize gerek yok. Şimdi bunun için Eskiye'nin bu ilk noktayı, ilk bölgeyi gösterirken size göstermek istemedim spoiler olmasın diye. Aslında büyük de bir spoiler değil de bizim Eskiye'mizin, oyunun maskotunun bildiğiniz üzere uçma özelliği var. Tamam mı? Bu uçma özelliğini açtıktan sonra, bu arada şuradaki kısa yolu da açmayı unutmayın eski noktaya. Bu uçma özelliğini açtıktan sonra gitmemiz gereken yer Dark Shores. Yani Karanlık Sahil isminde bir yer. O da haritada nerede oluyor size ben göstereyim. Haritada bakın şu kara sahil. Biliyorsunuz oyun bu bahar çayırlarında başlıyor. Spring Meadows oluyor İngilizcesi. Burada başlıyor. Burası da hemen buranın arkasında. Şimdi hemen hızlıca oraya gidiyoruz ve bir sonraki bölgemizi size göstermeye başlıyorum. Bakın bölgemiz bu mor renkli kayalıkların olduğu sahiller. Burası değil, hemen buraya geliyoruz. Ve de bir sonraki bölgemiz olan kara sahil yani Dark Shores farm noktamızı size gösteriyoruz. Şimdi öncelikle burada takribi olarak 60-70 level olmanız öneriliyor. Fakat 60-70 level'da da burada zorlanma ihtimaliniz var. Bir bölgeye girerken kapı kırmızı renkli ise, yani tehlike, danger yazıyorsa orası sizin hali hazırdaki seviyenizden çok daha yüksektir demek. Fakat buradaki düşmanlar seviyeniz düşük olsa bile üstesinden gelemeyeceğiniz düşmanlar değil. İki tane saldırıları var. O yüzden perilemek dediğim gibi çok zor değil. Yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi burada Expedition 41'in bayrağını buluyoruz.
Bütün bölgede aslında bu kadar. Burada gördüğünüz kadar bir yer. Hemen burada hızlıca bayrağa gelip dinlenip düşmanları öldürüp farmlıyorsunuz. Burada iki tane düşmanımız var. İleride iki tane düşmanımız var. Bir de sağ tarafta 3 tane düşmanımız var. Bu bölgede hızlıca sadece bunları farmlayacağız. Gelin başlayalım. <clears throat> Şimdi ben yine buradaki düşmanlara tek atacağım büyük ihtimalle.
The dance begins. Let's spill some ink.
Evet. Buradaki düşmanları eğer no damage olarak savaşları atlatabilirseniz 780.000 XP veriyor. Ve bu XP miktarı özellikle 60-70 level birisi için yine çok iyi. 10 saniye sürüyor sadece bir kapışma ama bu benim için 10 saniye sürüyor. Sizin için birkaç dakika sürebilir. Düşmanları perilemesi oldukça da kolay. Merak etmeyin, hızlıca alışabileceğiniz düşmanlar. Ve burada her savaştan iki tane görkemli kroma katalizörü. Yani bunun İngilizcesi Gradient Chroma Catalyst oluyor. Hemen notlarıma da bakıyorum. Buradaki düşen upgrade taşları da silahlarınıza artı 32'ye kadar basmanızı sağlayan taşlar. O yüzden burası hem XP farmı hem de artı 32'ye kadar eşya farmlayabileceğiniz çok güzel bir nokta. Şimdi ilk düşman grubunu indirdik. Hemen ilerideki ikiliye gidiyoruz. Yine bunları da aynı şekilde yok edeceğim. Bakın yine no damage yaptınız. 780.000 XP ve yine iki tane geliştirme eşyasını attınız cebe. Burada no damage yapamazsanız bile yani 780.000 XP yerine 500.000 XP alıyorsunuz. O da çok iyi. Buradaki düşmanları alışana kadar ve 3-5 seviye alana kadar böyle 500.000 XP'de aşırı işinizi görecektir bence. Şimdi son olarak buradaki 3 tane de düşmana geliyoruz. Burada 3 tane var karşımızda. O yüzden daha fazla kaynak ve daha fazla XP verecek.
Prepare for annihilation.
Yine Mael'le geldik. Tek bir saldırıda hepsini indirdik. Bakın 99 seviye oldu Verso'da. Diğerleri de 99 seviye zaten. Burada hasar almadığınız durumda 1.300.000 XP alıyorsunuz. Hasar alsanız bile 800.000 falandı diye hatırlıyorum ben. %20'sini düşersek. Ve burada alabileceğiniz taş miktarı 3'e çıktı.
Ne diyebilirim ki? İnanılmaz bir farm noktası. Buradaki 3 tane düşmanı da öldürdükten sonra hızlıca bayrağa gidiyorsunuz. Bonfire'a gidiyorsunuz. Bir rest atıyorsunuz. Ve bütün düşmanlar tekrardan diriliyor. Yine bunları hızlı bir şekilde farmlayabilirsiniz. Zaten avuç içi kadar bir mekan. İnanılmaz optimal, kesinlikle hani amacınız daha zor endgame bosslarıyla karşılaşmaksa kesinlikle burada gelip yeterince kaynak farmlamanızı öneriyorum ben. O şimdi bir sonraki noktaya geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, bir sonraki bölgemiz en iyi Color of Lumina. Türkçesi ise lümin rengi olarak geçiyor. Bunları en iyi farmlayabileceğiniz noktaya gidiyoruz. Burası ana hikaye güzergahı üzerinde fakat hiçbir şekilde spoiler yemeyeceksiniz. Ben ana hikayeden bahsetmeyeceğim tabii ki de hiçbir şekilde. Fakat atmosferik veya mekansal olarak spoiler yiyebilirsiniz. Çünkü bu bir sonraki noktamız Monolith'in içinde. Yani tabii ki de oyuna başladığınızdan sonra tahmin edebileceğiniz üzere bir noktada bu noktaya gelmemiz gerekiyor. Şimdi buranın içine giriyorsunuz. Şimdi buranın içine girdikten sonra Expedition, yine bir Expedition bayrağı bulacaksınız. Ve bu patikayı en aşağı kadar ilerliyoruz. Maalesef burada bir belki bilemediniz 2 dakika falan farm noktamıza ulaşmak sürüyor. Fakat dümdüz yürüyeceğimiz için hiçbir problem yok bence. Şimdi burada neler olduğunu tabii ki de yani etrafa bakarak hikayesi olarak bir spoiler alamazsınız. Zaten oyunun başındaki amacımız buraya ulaşmak ve tabii ki de bir noktada buraya ulaşıyoruz. O yüzden burayı göstermemden dolayı spoiler veriyorsun diyen olursa diye söylüyorum. Hiçbir şey anlatmıyorum abi. Şimdi buraya kadar geliyoruz. Tamam mı sevgili dostlar? Burada yine bir giriş noktası var. Buradan Monolith'e girmek istiyor musun diyor. Evet diyoruz. Şimdi girdikten sonraki ilk bayrağımıza doğru yol alıyoruz. Inside the Monolith. Şu an Monolith'in içindeyiz. Yani Painters'a geldiniz. Painters'a gideceğiniz nokta burası. Zaten biliyorsunuz. Girmeden önce <laughs> haberiniz oluyor yani. Spoiler vermiyorum. Şimdi buradaki bayrağa gelip hızlı seyahat etmemiz gerekiyor. Hızlı seyahat edeceğimiz noktada en sonki bayrak. Yani kulenin tepesi diyor. Kulenin tepesi diye geçiyor. İngilizcesini hatırlamıyorum şu an. Tower Peak falan olabilir ya da Peak of the Tower olabilir, emin değilim. Buranın ilerisi ana hikayeden devam ediyorsunuz. Bizim gitmemiz gereken yer bayrağın tam tersi noktası.
Buradaki düşmanları hiçbir şekilde umursamayarak devam ediyoruz. Aynı benim bu gittiğim yolu takip edin. Burada böyle bir çeşme olacak. İki tane düşman var burada böyle. Bunların yanından devam ediyorsunuz. Hiçbir şekilde umursamayın. Bizim gitmemiz gereken nokta bakın şurası. Buradaki düşmanları görüyorsunuz. Arkamdan geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Amacımız bizim buradaki düşmanlar. Oraya da bu noktadan hızlıca erişebiliyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir boss var. Bizim amacımız şu an bu boss'u kesmek.
Blades sharp.
Ben yine tabii ki tek atacağım.
Prepare for annihilation.
Evet sevgili dostlar. Buradaki boss'un iyi tarafı ne biliyor musunuz? Hem buradaki boss devamlı spawn oluyor. Yani sonsuza kadar farmlayabilirsiniz buradaki boss'u. Ve de işin güzel tarafı bu boss'u her öldürdüğünüzde 5 tane lümin rengi veriyor. Yani 5 tane Color of Lumina veriyor. Bu da demek ki sonsuza kadar bu noktada Color of Lumina, lümin rengi farmlayabilirsiniz. Oyunda bildiğiniz üzere Picto ve Lumina sistemi var. Ne oluyor Picto ve Lumina sistemi? Şimdi arkadaşlar Picto'lar bu oyun boyunca bulacağınız ekstra özellikler, tılsımlar, işte geliştirme, ekstra özellik veren eşyalar. Her oyunda bildiğiniz ekstra özellikler katan eşyalar. Fakat Expedition 33'te şöyle bir farklılık var. Bu eşyaları üzerinize taktıktan sonra 4 savaş boyunca kullanırsanız bunlar Lumina'ya dönüşüyor. Yani Picto'lar kısmından ta en sağdaki Luminler kısmına gelmeniz gerekiyor. Oyunda da bu Lumin rengi ve Color of Lumina bir sürü buluyorsunuz. Fakat bir noktadan sonra bir limite yaklaşıyor. Yani daha fazla bulamıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. O yüzden de burası bu Color of Lumina'ları farmlamak için harika. Bu Luminlerin ne işe yaradığını özellikle Simon Boss'unu çok kolay bir şekilde öldürdüğümüz videoda size anlattım. Dediğim gibi bir Picto'yu 4 savaş boyunca kullanıp onu Lumina'ya çeviriyorsunuz. Lumina'ya çevirdikten sonra da eğer elinizde puanınız varsa istediğiniz karaktere istediği puanı vererek takabiliyorsunuz.
Bunlardan bazı piktolar var. Özellikle çok önemli, Lumine'ye dönüştürülmesi gereken ve her düşmana takılması gereken. Siz zaten onları oynadıkça diyorsunuz ki ha bakın bu özellik her karakterde olsa çok iyi olur falan. Bunun farkındalığına varıyorsunuz. Şimdi bu noktaya tekrar farmlamak için şuradan karşıya yine bonfire'ımıza gidiyoruz. Yine buradaki düşmanların yanından dolaşın. Boş verin bunları. Evet, bayrağa tekrardan geldik. İnanılmaz bir Lumina farmlama noktası. Çok çok iyi. Yüzlerce, sınırsız, binlerce Lumina farmlayabilirsiniz. Tekrar bu noktadan sonra gösterdiğim gibi düşmanın, boss'un yanına gidip öldürüp tekrar buraya gelip rest atıyorsunuz ve bunu sonsuza kadar istediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki noktaya gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, bir sonraki noktaya gitmek için monolitin dışına çıkıyorsunuz. Eskiye atlıyorsunuz. Önce biraz uçuyorsunuz. Daha sonra eskiye ile suyun dibine dalmamız lazım. Bu özellik içinde eskiye ile olan karakter relationship, ilişki seviyenizi son seviye yapmanız lazım. 7 seviye var. Fakat bu karakter seviyeleri kaçırılabilir bir şey değil. Herhangi bir şekilde panik yapmanıza gerek yok. Ana hikayeyi oynadıkça düzenli aralıklarla kampa dönüp Expedition'daki arkadaşlarınızla konuşmanız çok önemli. Ve Eskiye'yi son seviye yaptıktan sonra su altına dalma kabiliyeti açılıyor Eskiye'nin. Ve bir sonraki noktamız şöyle bakın. Monolith'in hemen karşısındaki Renoir'ın taslakları olarak geçiyor. Yani Renoir's Drafts. Şimdi bu bölgeye giriyorsunuz. Bu bölge bu arada uyarayım. Çok endgame bölgesi. Bu bölgede en az level 85 ile 90 olmanız öneriliyor. Şimdi bu bölgeye girdikten sonra ilk bayrağınızı buluyorsunuz. Siz normal bir şekilde bölgenin sonuna kadar oynuyorsunuz. Ben direkt bölgenin sonuna buradan hızlı seyahat edeceğim. Bölgede iki tane bayrak var. Bir ilk girdiğimizdeki bayrak, bir de bölgenin sonundaki bayrak. Altın Ağaç diye geçiyor buradaki bayrağın ismi, Bonfire'ın ismi.
Buradan ilerlediğinizde de oyunun en zor boss'u var. Haberiniz olsun. Şimdi bu bölge özellikle platin kupa veya %100 başarım yapmak isteyen arkadaşlar için çok önemli. Çünkü neden? Karakterinizi 99 seviye yapmanız gereken bir başarım var. O başarım da en iyi bu noktada farmlanıyor. Şimdi bu noktada yapmamız gereken şey şuradaki iki düşmanı öldüreceğiz. Sonra hemen gidip arkadaki şu iki düşmanı öldüreceğiz. Ve sonra tekrar gelip bayrakla bölgeyi resetleyip aynı süreci devam ettireceğiz. Ama ben ondan önce bir şey yapmak istiyorum. Dili İngilizce yapmak istiyorum. Çünkü Türkçe bir şekilde hangi saldırının ne olduğunu anlayamıyorum maalesef. İngilizce alıştım. Ama ben size İngilizcesini de Türkçesini de geçiyorum. Evet. Şimdi bir sonraki düşmanlarımız burada. Hemen bunları da hızlıca savaşa çekelim. Şimdi her ne kadar 99 seviyede olsam buradaki düşmanlara ben de şu an tek atamayacağım. Çünkü inanılmaz bir can havuzları var. Şu soldakine ben klasik Stendhal özelliğimi atayım. Bunu bir öldürelim. Geriye kaldı Creation. Buna da ne atabiliriz? Bir Phantom Strike atalım. Bakın artık tek atamıyoruz gördüğünüz üzere.
End of the line.
Buradaki düşman maalesef attığımız saldırılara karşı dayanıklı. O yüzden buradaki düşmanları ben de şu an no damage yapamayabilirim. Ama siz videonun konseptini anladınız. Ben size noktaları gösteriyorum. Çok işinize yarayacak noktalar bunların hepsi.
Watch out my help.
Bakın yedik. Yine yedim. Yaptığı saldırıları hatırlamadığım için en son 6 ay önce oynamıştım oyunu. Fakat yine de sıkıntı değil.
Fiery.
Tamam. Şans eseri öldürdük direkt. Evet, bakın burada 1,5 milyon XP veriyor. Hasar yeseniz bile. Hasar yemezseniz bu sayı 2 milyon 200 bin, 2 milyon 300 bine kadar uzuyor. Ben şu an hasar yedim çünkü karakterin hareketlerini, parry aralığını tam hatırlamıyorum. En son 6 ay önce oynadığım için oyunu. Buradan da her seferinde 2 tane Lumin rengi Color of Lumina, 2 tane de Grandiose Chroma Catalyst alıyorsunuz artı 32'ye kadar. Artı 32'ye kadar olan taşların ismi neydi? Görkemli Kroma Katalizör. Aynen öyle. Şimdi bu savaş 1-2 dakika sürüyor. 2-3 dakika da sürebilir. Şimdi bunları yaptıktan sonra burada 2 tane Creation var. Şimdi buradaki 2 tanesini de gelip alıyoruz. İyi tamam, soldaki neredeyse öldü diyebiliriz. And God. Normal saldırı atalım soldakine.
Let's have some fun.
Let's have some fun. Şimdi maalesef buradaki düşmanlar
Let's go.
buradaki saldırılara karşı oldukça dayanıklılar. Ne koyalım? Şu soldakine normal saldırı atsak olur herhalde.
Sweet taste of battle.
Tamam. Şimdi tekrardan bundayız. Sağdakini atalım. Diğeri öldü zaten neredeyse. Evet, şimdi saldırı yapacaklar.
Foolish.
Burada tekme atıyor. Ama zamanlamasını hatırlamadığım için maalesef darbeyi yiyorum. Şimdi Mael'de çok güzel bir yetenek var. Breaking Rules diye. Türkçesi neydi? Kuralları kır falan tarzı bir şey olabilir büyük ihtimalle. Bu yetenek hangi düşmanın üzerinde kalkan varsa anında bu kalkanları yok etmenizi sağlıyor. Oyun boyunca Mael'den kesinlikle ama kesinlikle çıkartmamanızı öneriyorum ben sizin. Şimdi geriye bir tek bu kaldı. Bunu da direkt bu şekilde öldürüyoruz. Yine bu da 1,5 milyon XP veriyor. Yani toplamda şu an 3 milyon 120 bin XP aldık. Eğer no damage yapabilirseniz bu sayı 4 milyona kadar çıkıyor. İnanılmaz bir endgame farm noktası. Kesinlikle ama kesinlikle eğer 99 seviyeye kadar kasmak istiyorsanız ben size bu noktayı öneriyorum. Çok güzel bir nokta. Hasar yeseniz de yemeseniz de sizi tatmin edecek bir nokta.
Aynı zamanda da yine burada da Color of Lumina alıyorsunuz ekstra bir şekilde. Fakat Color of Lumina ve görkemli kroma taşlarını farmlayabileceğiniz noktayı zaten size gösterdim. Onlar için burayı kullanın. Burası Endgame XP farmlama noktasıdır. Ve burası için 85-90 seviye olmanız önerilir. Sonra buradaki bayrağa geliyorsunuz. Dinleniyorsunuz. Ve buradaki düşmanlar tekrardan doğuyorlar. Siz de süreci tekrarlıyorsunuz ve buradaki bossları tekrar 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 yeniyorsunuz. Sevgili dostlar, video bu kadardı. Umarım Game of the Year olduktan sonra ve Expedition 33 Türkçe olduktan sonra oyunun oynamak isteyen, bir şans vermek isteyen veya hiç dikkatini çekmeyen birileri bile oyunu merak edip girmek isterse ve de keyif alırsa bu videodaki farm noktalarını size şiddetle öneriyorum. Ben şahsen işim düştüğünde buraları kullandım. Size de aynısını temenni ediyorum. Expedition 33 mükemmel bir oyun. Zaten Game of the Year'da aldığı adaylıklardan dolayı biliyorsunuz, konuşmaya gerek yok. Çoğunu hak etmiştir. Birkaç tanesini hak etmemiştir. Diğer oyunlara da ödül verilmeliydi. Takdir sizin. Fakat bu Expedition 33'ün yılın en büyük oyunu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Şiddetle önerdiğim bir oyun. Sıra tabanlı diye kaçmayınız. Ben de hiç sıra tabanlı oyun oynamamıştım ve çok şeydim, mesafeliydim. Fakat oyunun inanılmaz bir hikayesi, inanılmaz bir müziği var. O yüzden Expedition 33 oturulur, övülür, övülür, durulur yani. Bu bitmez, övmekle bitiremeyiz. Siz de eğer sıra tabandan zevk almıyorsanız size önerim oyunun zorluğunu en kolaya çekip sadece hikayeyi deneyim etmeniz olacaktır. Expedition 33'e her şekilde şans verin. İlla ki bir noktada seveceksiniz. Kendinizden bir şeyler bulacaksınız. Neyse, bu video bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like, yorum, kafanıza takılan herhangi bir şey olduysa, anlatmamı istediğiniz bir şey varsa videonun yorumlar kısmında buluşalım. Desteğiniz benim için çok önemli. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.